Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda PES iki bin on yedi Next Season versiyon üç yamasının kurulumunu göstereceğim. Şimdi dilerseniz kuruluma geçelim. Ee, öncelikle bu siteye geliyorsunuz arkadaşlar ve e, yamanın öncelikle içeriğinden bahsedeyim. E, bu yamada bütün ligler var arkadaşlar. İşte Trendyol Süper Lig'den tutun, İngiltere'den, Fransa'dan, Almanya'dan, işte bütün liglerin e, ligleri var arkadaşlar. Artı PES iki bin on yedide olmayan e, mesela Suudi Pro, Pro Lig, işte Özbekistan Ligi falan, bütün ligler var arkadaşlar. Eklenti olarak e, eklenmiştir bu yamada. Artı işte formalar olsun, işte e, stadyumlar bile var. Formalar, toplar, işte e, kramponlar, işte scoreboardlar, sahaya giriş e, sunucusu, menüler falan. Toplu büyük bir yama, büyük emek verilmiş bir yamadır. E, her şey var yani yamada, kısaca onu söyleyelim. Şimdi e, bunu en son bunu indireceğiz ama bunu indirmeden önce indirmemiz gereken iki tane e, önemli şey, ana dosyalar var. Ana dosya ve update var. Şimdi aşağılara iniyoruz. Buradan aynı resimdekileri bulacağız. Şöyle aşağı iniyoruz. Bu e, bunu sonra kuracağız. Yani bundan sonra kuracağız. Şimdi ana dosya bu arkadaşlar. İlk başta bunu indirmemiz gerekiyor. Şimdi indirelim. Şöyle girelim siteye. Burada zaten içeride yazıyor. Aşağılara iniyoruz ve burada Download Next Season Patch versiyon üç var. Buradan e, isterseniz Mediafire'dan indirebilirsiniz. İsterseniz Google Drive'dan indirebilirsiniz. Sizin tercihiniz. Ben Mediafire'dan in-, indirdiğim için tavsiye ederim. Daha e, hızlı olduğunu düşündüğüm için. E, neyse. Burada e, Stadyum Server var. E, şimdi buradan da iste, stadyum serverlar, yani stadyumları indirebilirsiniz. Bu tabii ki isteğe bağlıdır. Tercihinize bağlıdır. Ben indirmedim ama indirebilirsiniz arkadaşlar. Tercihinize bağlı dediğim gibi. Şimdi buradan part birden ben bunları tek tek indireceksiniz ama ben part birin üzerinden örnek göstereceğim. Şimdi linke ulaşmak için ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. E, kafanız karışmasın diye. Ben robot değilim diyor. Burada hemen content diyoruz. Devam diyoruz. Evet, doğrulanıyor. Gerçek kişi olduğumuzu tamam. Devam diyoruz. Burada bekliyoruz. Evet, şimdi burada bir on saniye bekletecek. Şöyle on saniye at. Continue diyoruz. Bunu böyle bir şey gelirse yine çıkıyoruz buradan. Get link here diyoruz. Sonra yine aynı şekilde çıkıyoruz buradan. Şöyle süreli olan yere geleceğiz. Bekliyoruz yine.
Evet, buradan continue diyoruz. Yine böyle çıkarsa devam diyoruz. Get link here. Sonra bu yine çıkarsa çıkıyoruz bundan. on saniye bekletiyor. Evet. Get link diyoruz ve linke ulaşıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde linke ulaşabilirsiniz gösterdiğim gibi. Buradan tek tek, yani bunların hepsini tek tek indiriyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi bununla yani ana e, bunları indirdiğinizi varsayıyorum. Bunları indirdikten sonra bunun hemen altında üstündeki bir üstündeki hani göstermiştim. Hemen bir üstünde Next Season Patch versiyon üç Update, yani şu, evet şu olacak arkadaşlar. Biz bunu indirmiştik. Şimdi bunu indireceğiz arkadaşlar. İçine giriyoruz. Aşağılara iniyoruz. Buradan yine download, buna basıyoruz. Ve burada tek part zaten. Bunu hemen böyle buradan sarıya tıklıyoruz işte. Buradan indiriyoruz. Ben indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. Tek partta olduğu için zaten hızlı bir şekilde indirebiliriz. Şimdi bunu, bunu da indirdikten sonra en başlara geliyoruz. Şöyle en başa geliyoruz. Burada e, yani en son çıkan update, yani güncellemeyi buradan indireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düşen çıkan bütün takımlarda yapılmış yamada güncel, yani baştan sona. Şimdi buradan hemen download X diyoruz. Buradan üç tane part var arkadaşlar. Hemen buradan part birden örnek olarak göstereyim yine. Ben robot değilim. Continue diyoruz. Evet, burada on saniye bekletiyor yine. Continue diyoruz. Böyle bir şey çıkarsa yine çıkıyoruz. Get link here diyoruz. Yine çıkıyoruz buradan. on saniye burada yine bek- Continue diyoruz. Yine çıkıyoruz. Get link here diyoruz. Yine buradan çıkıyoruz. Yine on saniye burada bekliyoruz. Evet, Get link diyoruz ve gördüğünüz gibi buraya geliyoruz arkadaşlar. Burada üç partı da birden indiriyoruz burada. En son update yani bu. Buradan böyle indiriyoruz. Şimdi bunları indirdik varsayıyorum. Ve burada işimiz kalmıyor arkadaşlar. Kapatabiliriz. Sonra burada bu indirdiklerimizin hepsini arkadaşlar güncellemelerle beraber hepsini tek bir tane klasöre toplayın. Bu yama e, şöyle bir bilgi vereyim. Bu oyun arkadaşlar, bu oyun için PES iki bin on yediye ihtiyacımız yoktur. Bu oyun e, kendi başına bir PES iki bin on yedidir. Yani bu oyunun yapımcısı Japraus e, PES iki bin on yediyi böyle aynı Small Page Football Life iki bin yirmi dört gibi dönüştürmüş, modlaştırmış bir e, aynı Small Page Football Life gibi bir e, modlu bir oyuna dönüştürmüş. Yani PES iki bin on yedidir ama PES iki bin on yedinin modlaşmış halidir yani. O yüzden e, PES iki bin on yediye ihtiyacımız yoktur arkadaşlar. Direkt bunu kurmamız yeterlidir.
Şimdi ben şimdi bunu indiriyoruz. İlk ana, yani ana oyun, ana altı tane yedi tane partlı olan indirmiştik. Şimdi bunun part birine geliyoruz. Klasöre ayıkla diyoruz. Yani klasöre çıkart diyoruz. Buraya geliyor. Şöyle bir klasör gelecek zaten. Burada şuradan e, kurulumu da var zaten. Buradan e, yapımcısı bunun kurulumunu da gösteriyor. Buradan da kurabilirsiniz. Eğer o bilgisayarınızda bunlar kurulu değilse, yani e, yani driverlarınız, driverlarınız güncel değilse onların güncel olmasını da tavsiye ederim. O hani oyunda herhangi bir hata almamak için. Şimdi buradan setup var arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Evet diyoruz. Burada next diyor. Burada oyunumuzu nereye kuralım diyor. Yani herhangi bir yere kurabilirsiniz. Oyunun boyutu bu arada burada da yazıyor zaten. Ona göre bilginiz olsun. doksan yedi yüz G B'a kadar çıkıyor. Ee, yani normal oyunun yaman kurulmuş hali altmış üç gigabayt ama bunu hani bunlarla beraber şu R A R dosya, R A R dosyalarla beraber yüz G B'a kadar geliyor. O yüzden bilginiz olsun. Şimdi buradan ben oyunun kurulu olduğu kuracağım yeri seçeceğim. Siz nereye kurmak istiyorsanız oraya kurun arkadaşlar. Evet, ben şuraya kuracağım. Ok diyorum. Next diyorum. Burada start menu diyor. Yani şurada çıksın mı diyor. Menünün eksesi çıksın mı diyor. E, tercihine bağlı, yine işaret isteyen işaretleyebilir. Next diyoruz. Burada oyunun eksesi burada çıksın mı? Yani masa üstünde çıksın mı diyor. Bu sizin tercihiniz arkadaşlar. E, install direct, yani bunlar eğer kurulu değilse kurmanızı tavsiye ederim. Yani zaten kur diyorlar. Yani yani bu direkt driver'ınız güncel mi demek istiyor aslında. Driver'ınız güncelse sıkıntı yok, işaretlemenize gerek yok arkadaşlar. Evet, en son buradan unpack diyoruz ve e, kurulumunu bekliyoruz. Burası biraz e, arkadaşlar burası uzun süreceği için ben burada videoyu durdurayım. E, bitmeye, bitince ya da bitmeye yakın görüşürüz. Ve sonunda finish diyoruz. Bitti. Biraz uzun sürdü gerçekten. Evet, finish diyoruz burada arkadaşlar. Ve şöyle bir şey, şöyle bir klasör gelecek arkadaşlar. Bunu gördüğünüz gibi içine giriyoruz. Böyle bir klasör gelecek. Pardon, şöyle, pardon, şöyle bir klasör gelecek arkadaşlar. İçine girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi e, içine kurulmuş olacak. Bu ana yamadır arkadaşlar. Yani oyunun ana yamasıdır. E, bunun, bununla da PES iki bin on yedi oynayabilirsiniz tabii ki. Buradan da şuradan başlatmanızı tavsiye ederim. Çünkü burada modlar var. Şimdi neyse, e, güncellemeye geçelim arkadaşlar. Çünkü güncellemeleri kurmamız lazım. Oyunun en güzel haline çevirmemiz lazım. Şimdi burada e, ben şurada tek partlı olan e, göstermiştim. Tek partlı olanı indirdiğinizi varsayıyorum. E, bunu şöyle, bunu buraya klasöre ayıkla deyin. Zaten buraya gelecektir. Burada üç tane dosya var arkadaşlar. üç tanesini alıyorsunuz. Şöyle kopyalıyorsunuz arkadaşlar.
Böyle kopyalayın. Gelin. Çıkarttığımız şu ilk çıkan klasöre girin. Yani buraya gelin ve buraya yapıştırın arkadaşlar. Şöyle hedefteki dosyayı da değiştir deyin. Evet, buraya gelmiş olacak. Şimdi buradan yine çıkıyoruz. Sonra en son, yani şu üçlü partlı göstermiştim linklerde. Üçlü partlıyı indirdiniz yine varsayıyorum. Sonra buradan bakın part bir görünüyor. Part birin üzerine buraya ayıkla deyin, yani ya da çıkart deyin. Buraya gelecektir. Ben onu önceden indirmiştim. Şöyle tekrar indireyim. Evet, şöyle şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Buraya ayıkla çıkart diyoruz. Şöyle ben çıkartsın. Evet, buraya geldi, gördün. İçine giriyor zaten, burada kurulumu falan da var. Buradan da kurulum, yani kurabilirsiniz. Kuramayanlar varsa buradan da kurabilir. Şimdi buradaki e, evet şöyle iki tane şey klasör olacak. Bu iki tane klasörü şöyle kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Sonra ilk klasör, yani buraya yine buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya, buraya yapıştır diyorsunuz. Hedefteki dosyayı değiştir diyor. Ve bu şekilde de kurulumu tamamlıyoruz. Şimdi oyunu açacağımız yer, yani Exe'den şöyle oyunu açacağız. Çalıştır diyoruz buradan. Şöyle bir şey gelecek ama ondan önce ben e, bunu dışlamasını göstereyim. Ben e, oyunu kurduğum için hani e, virüs olmamasına rağmen virüs olarak algılıyor bazen. Ondan dolayı e, şeyi göstereceğim. Buradan denetimli şey var arkadaşlar. Buradan e, dışlamalar var. Dışlamalar yerine geleceksiniz. Buradan de, dışlama var. Evet diyoruz. Buradan e, dışlama ekle diyoruz. Buradan klasör diyoruz. Buradan e, oyunun kurulu olduğu yere gideceğiz. Ben nereye kurmuştum? Buraya kurmuştum. Gördüğünüz gibi şurada hemen şey var. Bunu kurmuştuk. Bunu yani kurduğumuz klasörü seçiyoruz. Oyunu kurduğumuz klasörü seçiyoruz. Klasörü seç diyoruz ve buraya ekleniyor. Kurduktan sonra artık e, virüs programını açabiliriz. Şimdi buraya burada kalmıştık. Şimdi burada arkadaşlar e, burası ana yer. Burada menajer yeri var. Burada mesela istediğiniz menajeri seçebilirsiniz. İşte işte Pep Guardiola, Luco, şey Luco e, neydi? Jurgen Klopp falan. E, bütün e, teknik direktörler var. Mesela örnek ben Pep Guardiola'yı seçeyim. Buradan apply diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bu şekilde seçilmiş oluyor. Grafiklere geçelim. İşte grafiklerde bir sürü e, menü var arkadaşlar. Şöyle tek tek bakabilirsiniz.
Hepsini göstermeye gerek yok. İşte bir tanesini e, seçersiniz artık. Mesela ben bunu seçeyim. Buradan apply diyorsunuz. Ve tamam geliyor. Tamam basıyorsunuz. Bitiyor. Menü seçme bu şekilde. Şimdi buradan Leagues var. Ee, başta dediğim gibi e, Leagues e, oyuna, PES iki bin on yedi oyununa lig ekleyebilirsiniz. Oyunda ist-, e, isterseniz Suudi Pro League, yani Ronaldo'nun, Cristiano Ronaldo'nun oynadığı ligi biliyorsunuzdur. E, Suudi Pro Lig'de oynuyor. İsterseniz de Özbekistan Süper Ligi'ni kurabilirsiniz. İşte Özbekistan istiyorsanız ligli. Burada mesela Suudi Pro Lig apply ediyorsunuz veya işte buna Özbekistan istiyorsanız Özbekistan'ı seçiyorsunuz. Böyle seçiyorsunuz. Oyuna ekliyorsunuz arkadaşlar. Anti-lag modu var. Bunu tercihe bağlı isterseniz, e, bunu da ekleyebilirsiniz. Zaten burada da en son buraya. Şimdi oyuna giriş yapalım. Oyuna giriş yapacağımız yer burası. Buradan Game Settings, buradan Settings'leri ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. En son, e, yapacağımız bir şey var arkadaşlar. Şimdi onu da göstereyim ben. Bu, e, D P Flash Generator var. Bununla, e, C P K'ları aktifleştirmemiz lazım. Onu söylemedim. Şimdi buradan, e, buradan ben, e, şeyi seçeceğim. Nerede o? Evet, buradan download'ı seçtim. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi böyle gelecektir. Şimdi buradan hepsini birden seçiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle seçeceksiniz. Buradan da şuradan da save dersiniz. Buradan da tamam diyoruz ve kurulumu tamamlıyoruz. Sonra da şuradan Next Season Patch'ı açarsınız. Buradan da Start Game diyor. Zaten oyuna giriş yapacaksınız. Buradan da oyuna giriş yaparsınız. Şöyle gördüğünüz gibi bir bakalım. Evet, şuradan edit'e geliyoruz. Oyunun, e, dili şu an İngilizce ama bunu Türkçe'ye çevire, çevirebilirsiniz arkadaşlar. Türkçe yamayla. Bunu Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Yani kolay bir şey zaten. Ya da ben, e, linkini de paylaşırım. Hani sadece data klasörünü açacaksınız. Şimdi bakalım takımlara. Evet, gördüğünüz gibi İngiltere takımlarının hepsi var. Hepsi günceldir. Ligleri falan filan. Fransa Ligi, İtalya Ligi, işte şöyle Hollanda Ligi, La Liga, Portekiz Ligi, Bundesliga görüyorsunuz. Şöyle bakalım, Galatasaray var görüyorsunuz. Güncel kadrolar, Osimhen falan. Bütün kadrolar var arkadaşlar. Fenerbahçe görüyorsunuz. Trendyol Süper Lig'deki takımlar buradadır. Buradan bulabilirsiniz. Bunu e, lig haline çevire, lig haline çevirebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takımlar. Göztepe'de var. Gördüğünüz gibi yeni eklenen Konyaspor, Adana Demirspor, Rizespor. Ben bunları Süper Lig haline çevireceğim arkadaşlar. Bunun, onun da linkini açıklama kısmında paylaşacağım. Siz oradan indirip e, belgelerimi atınca Trendyol Süper Lig'i oluşturacaksınız. Onu da göstereceğim yani. Şimdi Suudi Pro Ligi göstereyim. Gördüğünüz gibi oyuna Suudi, Suudi Pro Lig'de eklenmiştir. Yani Cristiano Ronaldo'nun oynadığı takımı buradan da alabilirsiniz. Bir lig oynayabilirsiniz yani. Şöyle bir de liglere bakalım. Şey, ülke takımlarına. Gördüğünüz gibi Fransa, İspanya, Portekiz, bütün ligler, şey, ülkelerin bütün kadroları güncel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türkiye'de var. Barış Alper Yılmaz, Kerem Aktürkoğlu, Arda Güler görüyorsunuz. Tüm kadrolar güncel. Klasik takımlar da var. Çok güzel emek verilmiş bir yama. Evet. Şöyle bir kısaca e, oyuna girip bir maç gösterelim. Mesela hangi maç olsun? Fark etmez. Herhangi bir ligden gösterebilirim. Şimdi İngiltere'ye girelim. Manchester City, Liverpool. Hemen şöyle stadyumlar. Hemen stadyumları da göstereyim böyle. Gördüğünüz gibi bütün stadyumlar var. Kramponlar da var. Onlar da günceldir. Türk Telekom Arena varmış. Evet şimdi ee, şey var mı? Bir dakika. Allianz. Heh, Etihad Stadyum. Tamam, fark etmez. Şöyle tamam, bir maça gidelim.
Gördüğünüz gibi her şey var arkadaşlar yamada. Gördüğünüz gibi oyun böyle arkadaşlar. Güncel scoreboardlar, her şey var. Şimdi şuradan bir sesi açayım ben.
Gvardiol. Foden.
Haaland looks to slip it through.
Haaland. Evet, görüyorsunuz.
And now the finish! A chance! Well, the ball's come loose and the chase is on. Plays it out to the wing. Looks like a good ball through. De Bruyne with the ball through. Foden goes for the cross. Goal! City! Well, you've got to say the odds on him missing from there were very slim.
Haaland is the obvious danger man here, and yet he was afforded way too much freedom. I think he was gifted that goal. His reputation should have been warning.
Evet arkadaşlar, e, yamanın kurulumu, içeriği bu şekilde. E, güzel bir yamam olmuş. E, herkese keyifli oyunlar dilerim. E, bu videomuzun da böylelikle sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.